Ben kitaplarımı değil, kitaplarım beni ortaya çıkarmıştır demiş Montaigne. Ben de bu sözden ilham alarak yeni bir seriye başlamaya karar verdim. Ve bundan sonra her ay gelmeden önce o ay içerisindeki okuyacağım kitapları bir liste haline getirip sizlerle paylaşacağım. Açıkçası şu anda kitap okumak konusunda fena bir durumda değilim ama şöyle bir şey yaptığımı fark ettim. O dönemde hangi konuyla ilgiliysem sadece o konuyla ilgili kitapları okumak istiyorum. Biliyorsunuz şu anda bir sadeleşme sürecinden geçiyorum ve minimalizmi hayatıma entegre etmeye çalışıyorum. Şu anda fark ettim ki sadece minimalizmle ilgili, sadeleşmekle ilgili ya da sıfır atıkla ilgili kitapları okumak istiyorum. Ama takdir edersiniz ki benim hayatım minimalizmden ibaret değil. Tabii ki ilgi duyduğum farklı farklı alanlar da var. O yüzden aylardır kitaplığımda beklettiğim kitaplarıma haksızlık yapmamak için farklı kitaplardan ve farklı yazarlardan oluşan homojen bir liste oluşturdum. Bir de zaman zaman videoların altında doğru kitap seçimini nasıl yapabiliriz, kendimize uygun kitabı nasıl bulabiliriz diye sorular soruyorsunuz. Bu sorularınıza da kısa kısa yanıt vermeye çalışacağım. Lafı fazla uzatmadan ilk kitabımızla başlayalım. İlk kitabım şaşırmayacağınız üzere minimalizmle alakalı bir kitap. Japon yazar Fumio Sasaki'nin bu Sadeleş Rahatla kitabı. Fumio Sasaki şu anda 21 metrekarelik evinde 150 tane eşyasıyla dingin, huzurlu ve mutlu bir hayat sürüyor. Bu kitabında da bir maksimalistken nasıl bir minimaliste dönüştüğünü anlatıyormuş ve ev düzenleme konusunda, eşya eleme konusunda küçük küçük tiyolar veriyormuş. Açıkçası Japonlar bu konuda küçük evlerde yaşama konusunda bizden çok daha iyi noktadalar. Biliyorsunuz Marie Kondo da bir Japon. Ben de bu konuyla ilgili bir anımı anlatmak istiyorum. Bir keresinde Japon bir kızla konuşurken laf arasında şeyden bahsetmiştim. İşte hafta sonu arkadaşımla eşi bize kalmaya gelecekler, onları ağırlayacağım demiştim. Ve ben bunu der demez kızın gözleri fal taşı gibi açıldı. Nasıl yani, senin evinde 2 tane mi yatak odası var? Kaç metrekare bir evde kalıyorsun ki sen diye böyle hayretle bana bakmıştı. Tabii ki 21 metrekare evde yaşamak, 150 tane eşyayla yaşamak falan bizim için çok çok uç noktalar. Bu kadar uç noktalarda olalım demiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Ama uç noktada olan insanlardan da öğreneceğimiz bir şeyler olduğunu düşündüğüm için bu kitabı listeme ekledim. İkinci kitabımız ise Müthiş Psikoloji'nin bu Sevme Kusurları romanı. Daha önce Müthiş Psikoloji ekibinin Hayır Diyebilmek kitabını okumuştum. Hatta konuyla ilgili bir videoda çektim. İzlemediyseniz şöyle yukarı linkini bırakayım. Müthiş Psikoloji ekibi diyorum çünkü yazarlar kimliklerini açıklamıyorlar. Ben birazcık araştırdım, bulamadım. Şu anda bilmiyoruz. Yani kadınlar mı erkekler mi ya da kaç kişiler bilmiyoruz. En azından ben bilmiyorum. Bilen varsa videonun altına yorum yazarsanız çok sevinirim. Bu Sevme Kusurları da yeni çıkan bir kitap. Yanılmıyorsam Temmuz ya da Ağustos ayında çıktı. Güzel bir kişisel gelişim kitabı. Bu kitapla nasıl karşılaştın derseniz, ne okuduğumuzu, neyi izlediğimizi, neyi satın aldığımızı bizden bile iyi bilen Google bana bu kitabı önerdi açıkçası. Hani ne okuyacağımızı bulamıyoruz diyenlere böyle bir ipucu vermiş olayım. Sizin aslında okuduğunuz, satın aldığınız kitapların tarzına göre de o kitap uygulamaları ve Google'da aslında size önerilerde bulunabiliyor.
Üçüncü kitabımız da bu TED gibi Konuş kitabı. Bu kitaba baktığımda 2015 yılında yazılmış ama ben bu kitapla geçen sene karşılaştım. Daha önce çok satan kitaplar arasında yer aldıysa da ya ben görmedim ya da işte TED Talks'lar, TEDx'ler popüler hale geldikten sonra belki o yüzden çok satanlar haline getirdik. Bunu da bilmiyorum. Ben bu kitabı açıkçası YouTube'a ilk başladığımızda hani YouTube'da güzel konuşayım diye almıştım ve YouTube'a ara verince kitabı da geri kitaplığıma kaldırmıştım. Çok saçma bir düşünce olduğunu ben de farkındayım. Lütfen beni linç etmeyin bu konuda. Hani sanki güzel konuşmak sadece YouTuber'ların sahip olması gereken bir özellikmiş gibi düşündüm. Gerçekten çok saçma bir düşünce. Çünkü etkili bir iletişim kurmak için ve karşımızdaki kişinin bizi dinleyebilmesi için güzel konuşmak aslında herkesin sahip olması gereken bir özellik. O yüzden bu kitabı da tekrardan listeme ekledim. Bu arada yine kitap seçimi konusunda zorlananlara şöyle bir bilgi daha vereyim. Sevdiğiniz tarzda kitaplar da aslında size çok iyi bir referans oluyor. Kitapları da okurken bu gözle okumanızı tavsiye ediyorum. Yazar o kitabı yazarken hangi kitaplardan faydalanmış, ya kitabın en arkasında ya da kitabın içinde farklı kitaplardan bahsediyor mu, ya da konuyla ilgili yazarın farklı kitapları var mı? Bunlara da bakabilirsiniz. Bir de aslında burada en önemli olan şey sizin kendinizi çok iyi tanımanız gerekiyor. Neyi seviyorsunuz, neyi sevmiyorsunuz bunu bulmanız gerekiyor. Aslında bu tarzınızı bulmak da yine çok kitap okumaktan geçiyor. Çok farklı tarzlarda kitaplar okumaktan geçiyor. Size de tavsiyem tek bir tarza ya da tek bir yazara bağlı kalmamanız, farklı farklı yazarlara, farklı farklı tarzda kitaplara bir şans vermeniz. Ve dördüncü kitabımız ise bir tıp doktoru tarafından yazılmış İnsan Vücuduna Seyahat kitabı. Açıkçası ben bu kitabı Başak Kaplan'ın YouTube kanalında gördüğüm için aldım. Ve birazcık araştırdığımda da bir tıp doktoru tarafından vücudumuzun çeşitli bölümlerini anlatan, bunları anlatırken de yer yer hastaların anılarından, yer yer edebiyattan, yer yer tarihten yararlandığını gördüm. Ve daha önce yazılmamış tarzda bir kitap yazıldığını okudum. Bu kitapla ilgili iki çeşit yorum var. Bir grup diyor ki herkesin okuyup anlayabileceği, herkesin okuması gereken bir kitap. Diğer bir grup da diyor ki bu kitabı anlayabilmek için çok basit düzeyde de olsa tıp terminolojisine hakim olmak gerek diyor. Kitabı okuduktan sonra kendi kararımı veririm ve isterseniz yorumlarımı da sizinle paylaşırım. Beşinci kitabımız ise Virginia Woolf'un Kendine Ait Bir Oda kitabı. Biliyorsunuz Virginia Woolf feminist bir yazar ve bu kitabında da kadının toplumdaki ve edebiyattaki yerini anlatmış en özet haliyle. Yine bu kitapla ilgili şöyle bir yorum okudum. Yazarın en kolay okunan kitabı olduğu söyleniyor. Çünkü Virginia Woolf bazı kitaplarında bilinç akışı diye bir tekniğe başvuruyor. Bilinç akışını bilmeyenler için anlatayım. Bir karakterin kafasındaki düşünceleri herhangi bir sıralamaya sokmadan böyle gelişi güzel kafasından geçirdiği haliyle yazıya dökülmüş biçimi. Yani kendinizden pay biçin, aynı anda aklınızda ne kadar değişik, ne kadar karmaşık düşünceler geçiyorsa Hani yazıya da bu şekilde döküldüğü için birazcık okuması zor olabiliyor. Ama bu kitabının kolay okunduğunu duydum. Yani kolay da zor da okunsa Virginia Woolf çok önemli bir yazar. Kendisinden sonraki yazarları da etkilemiş birisi olduğu için uzun zamandır kitaplığımda bekleyen bu kitabı da Ekim ayı listeme dahil ettim. Altıncı kitabımız dünya klasiklerinden bir roman ama kitaba geçmeden önce klasiklerle olan ilişkimi anlatacağım. Lise 1 ve 2. sınıftayken öğretmenlerimiz bize Türk ve dünya klasiklerinden kitaplar okuturdu ve bu kitaplar üzerinden de ödev verirlerdi. İşte belirlenen sürede kitabı okuyup özet çıkarmamız beklenirdi. Ben her ne kadar ödevlerimin bir kısmını yapmış da olsam maalesef büyük bir çoğunluğunu internetten kopya çekerek yapıyordum. Ve internetten saçma sapan özetler bulup sonra o özetlerden kendi özetlerimi çıkartıp kitabı okumuş gibi falan götürüyordum. Bu arada bunu size neden anlatıyorum? Ben marifet yaptım diye anlatmıyorum. Lütfen yanlış anlamayın. Eğer bu yaşlarda beni izleyenler varsa ya da daha küçük izleyiciler varsa ben ettim siz etmeyin diyorum. Ve bu ödevleri doğru düzgün yapan birçok arkadaşımın o dönemde ta lise yıllarında okuyup bitirdiği kitapları ben şu an neredeyse 30 yaşında okuyacağım. Hani bu güzel bir şey değil, siz bunu yapmayın. Öğretmenleriniz size böyle ödevler veriyorsa lütfen o ödevlerinizi yapın. Hatta öğretmenleriniz ödev vermiyorsa bile siz klasikleri açın okuyun dedikten sonra artık kitabımı göstereyim. Ben bu ayki listeme Turgenyev'in Babalar ve Oğullar kitabını ekledim. Bu kitap benim daha önceden okumaya çalışıp okumadığım, birkaç kez yarım bıraktığım bir kitaptı. Ama artık kendime öyle bir hak tanımıyorum. Yarım bırakmayacağım. Bir şekilde bu kitabı tamamlayacağım ve bundan sonra da her ayki listeme en az bir tane klasik roman eklemeyi düşünüyorum. Umarım başarılı olurum. Bu arada klasikleri okumaya yeni başlayanlar için şunu söyleyeyim. Lütfen seçtiğiniz yayın evine çok dikkat edin. Çünkü lisedeyken bende bu bilinç yoktu. Gidip marketlerden saçma sapan yayınların dünya klasikleri kitaplarını alıyordum ve buradaki çeviriler gerçekten çok kötü olduğu için de kitapları okuyamıyordum. Bu konuda İş Bankası yayınları güzel bir tercih olacaktır. Bunu da buradan söylemiş olayım. Son kitabım ise bir tarih kitabı. Açıkçası ben tarih kitaplarını okumayı çok seviyorum. Hani her ne kadar bazı tarih kitapları ders kitabı gibi de olsa benim hoşuma gidiyor. Çünkü tarihle ilgilenmek, tarihi bilmek falan beni mutlu ediyor. Sadece tarih kitaplarını okumak biraz uzun sürdüğü için, çünkü ben işte altını çizerek, notlar alarak falan okuduğum için birkaç aydır tarih kitabı okumuyordum. Ama bu ayki listeme bir tarih kitabı eklemeye karar verdim. Bu Halil İnalcık'ın Devlet-i Aliye serisinin ilk kitabı. Bu seri 4 kitaptan oluşuyor ve İlber Ortaylı da Bir Ömür Nasıl Yaşanır kitabında bu Devlet-i Aliye serisini tavsiye etmiş. Ben de o yüzden ilk kitabını ekledim. Bakalım okuyabilirsem, çok uzun sürmezse, beni çok yormazsa bu kitap, diğer 3 kitabını da okumayı hedefliyorum. Benim Ekim ayında okuyacağım kitaplarım bu şekildeydi. Kitap kurtları için, çok kitap okuyanlar için bu kadar kitap az gelmiş olabilir. Ya da işte bazılarınıza fazla da gelmiş olabilir. Açıkçası benim için ideal, hatta bir tık da iddialı bir hedef olduğunu söyleyebilirim.
Ama ben şöyle bir şey yaptım. Bu 7 kitabın tamamının sayfa sayısını topladım. 1585 sayfa yapıyor. Ve Ekim ayının gün sayısını böldüğümde günde 51 sayfa okumam gerektiği çıktı. İşte bir sayfayı bir dakikada okursam 51, hani zor bir kitapsa da 2 dakikada okursam 102 dakika. Yani günde ortalama 1-1,5 saat okuyarak bu kadar kitabı aslında bir ayda tamamlayabilirim. Bakalım ay sonunda ne kadarını okuyabileceğim. Hedeflerimi gerçekleştirebilecek miyim? Ben de merak ediyorum. Çünkü ilk defa böyle bir liste yaptım ve bu listeye bağlı kalmaya çalışacağım. Bu arada siz neler okuyorsunuz? Beğendiğiniz kitaplar neler? Bunları benimle yorumlarda paylaşırsanız içlerinden beğendiklerimi önümüzdeki aylardaki listelerime dahil etmeyi çok isterim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için de çan tuşunu aktif etmeyi lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.